Geçtik ikinci teste. İkinci testte ne vermiş? Bir açıortay var. Kareden dolayı doksan olduğunu bildiğimiz için ne olacak? Tabii ki kırk beş, kırk beş mi olmak zorunda? Peki doksandan buraya ne kalacak? otuz kalacak. Şimdi üçgenin özelliklerinden iki iç açının toplamı bir dış açıya mı eşit olmak zorundaydı? Evet, otuz ile kırk beşin toplamı x'i verecek. O da kaç yapar? yetmiş beş yapar. Cevap Bursa'dır. İkinci soruya bakarsak arkadaşlar, bu kenara A dersen çift çizgiye, buraya da A demek zorundasın. Ben buraya B dersem bir kenar ne olur? A artı B. Bütün kenarlar A artı B. Burası da A artı B. Hatta çok mu lazım bilmiyorum ama burası da B olur. Şimdi baktığın zaman şu dik üçgene baktığın zaman bir kenar ne? A kadar, bir kenar ne? A artı B kadar. Arasındaki açı kaç derece? doksan derece. D'nin doksan olduğunu biliyoruz. Peki şu dik üçgene bak. Bir kenar ne? A kadar, bir kenar A artı B kadar. Arasındaki açı ne? doksan derece. İki kenar ve arasındaki açılar eşitse ben bu iki dik üçgene ne derim? Eş üçgen mi derim? Yani buradaki E, D, C üçgeni ile buradaki F, B, C üçgeni nasıl üçgenler? Eş. Öyleyse doksanın karşısındaki bu kenarla doksanın karşısındaki bu kenar ne olmak zorunda? Eşit. E, otomatikman ortada ne çıktı? Bir ikiz kenar üçgen. E, tepe açısı yirmi ise geriye yüz altmış kalacak. Taban açıları seksen seksen olmak zorunda. Bize x'i soruyor. X kaç çıktı? seksen. Cevap Edirne çıkar. Üçüncü soruya bakarsak şekil bir kareymiş yine. Karede köşegen neydi? Açıortay doğrusuydu. Mesela ben buradaki B D köşegenini çizersem eğer kırk beş kırk beş diye mi ayıracak? E, kırk beş olması için buraya ne kalacak? otuz. otuz doksan ise ne noksan? altmış. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı kaç olmak zorunda? Tabii ki dört olmak zorunda. Peki kırk beş doksan ise ne noksan? kırk beş. kırk beşin karşısı dört ise, pardon doksanın karşısı dört ise kırk beşin karşısındaki bulmak için kök ikiye böleceğim. dördü kök ikiye bölersen kaç yapar? iki kök iki. Bak A B kaç çıktı? A B uzunluğu iki kök iki çıktı. Zaten bize de burayı soruyor. Cevap Adana çıkar. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Dördüncü soruda ne vermiş bize? Bir kenar uzunluğu dört birim olan bir karemiz var. Bütün kenarların uzunluğu kaç birim olacak? dört birim olacak. Peki sen şurada. Nerede arkadaşım gösterelim. Şuradaki kelebek böcüğünü görüyor musun? Görmüşsündür herhalde. Kelebek böcüğünde benzerlik oranı kaç? üç bölü dört. Öyleyse kardeşim ben ne yaparım? Şuraya üç A dersem burası ne olmak zorunda? dört A olmak zorunda. Peki kardeşim sen şuradaki dik üçgeni gördün mü? Bak bir kenarı üç, bir kenarı dört ise hipotenüsü tahmin et bakayım kaç olmak zorunda? Tabii ki beş olmak zorunda. Mesela şu uzunluk yani kaça? yedi A dediğimiz ifade neye eşitmiş? beşe eşitmiş. Öyleyse A dediğimiz ifade kaç çıkar? beş bölü yedi çıkar. E bana niye soruyor? F'yi soruyor. Buradaki F kaç A? üç A. üç A dediğimiz ifadede kaç çıkar? üç ile çarptım. on beş bölü yedi. Cevabımız ne çıktı? Adana çıktı. Beşinci soruya bakıyorum. Bir kenarı altı birim olan bir kare var. Bütün kenarlar kaç birim olacak? altı birim. Hatta buraya ne kalacak? dört birim kalacak. Peki yine kardeşim gördün mü? Neyi gördüm? Kelebek böcüğünü. Bak şurada bir kelebek böcüğü var, görüyorsun değil mi? Ve kelebek böcüğüne göre benzerlik oranı kaç? iki bölü dört yani bir bölü iki. bir bölü iki ise diğer kenarların oranı da bir bölü iki olmayacak mıdır? dörde altı geldiyse ikiye kaç gelir ölse? üç mü gelir? Evet, üçü de bulduysak bak bize şu taralı alanın, taralı bölgenin alanını soruyor. Taralı bölgeye baktığın zaman kardeşim bir kenarı kaç birim? Kaç birim arkadaş? dokuz bir dik kenarı. Peki diğer dik kenar kaç birim? altı birim. Alan ne eşitti kardeşim? Dik kenarlar çarpımının yarısı. Sadeleştirdim. üç kaldı. bir çarparsan dokuz kere üç kaç yapar? Tabii ki yirmi yedi Antep yapar arkadaşlar. Cevap Ceyhan çıkar. Altıncı soruda birim karelerden oluşan bir tane tahtamız varmış arkadaşlar. Satranç tahtası. Bu iki e, e, satranç tahtasında diyor iki karenin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık en çok kaç olabilir diye soruyor. En çok olması için nereden alman lazım buranın? Köşegenden alması lazım. Yani şöyle bir köşegeni çizersem en çok olması için kardeşim tam olarak şu karenin ağırlık merkezi ile oldu onda orada ya. Bir daha düzeltelim. Bu karenin ağırlık merkezi ile bu kenar, bu karenin ağırlık merkezini alıp bunlar arasındaki uzaklığı bulmam lazım. Peki burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Değil mi? Burası kaç birim? sekiz birim. E, bu kare olduğuna göre burası da sekiz birim olacak. Hipotenüs yani buranın tamamı. Şöyle gösterelim. Köşegenin tamamı şuraya kadar sekiz kök iki mi olması lazım? Tabi orada hiçbir şey görünmüyor. Onu Evet, çok geri aldık. Şu uzunluk ne dedik? Şu uzunluğun tamamı sekiz kök iki olacak. Ee, şimdi kareler bir birim olduğuna göre köşegen ne olmak zorunda? bir, bir kök iki değil mi? Kök iki olacak. Tam ortadan böldüğümüze göre şu parça kök iki bölü iki olacak. Aynı muhabbette şu, şu parçada e, kök iki bölü iki olacak arkadaşlar. E, kök iki bölü iki buradan gidecek. Kök iki bölü iki de buradan gidecek. Yani kök iki gidecek. Geriye ne kalacak tabi? Doğal olarak yedi kök iki kalacak. Yani cevabımız Edirne çıkar. yedinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bir kenarı altı birim. Öyleyse bir kenarı altı birimse buradaki F, F C kaç kalır? beş birim kalır değil mi? Biri burada çünkü. Şimdi sen, sen kardeşim gelip şu E'den bir dik indirirsen eğer, çok uzatmayalım. Dik indirirsen eğer herhalde bu dikmenin de altı birim olduğunu görürsün. Ve bize alan soruyor. Taban artık beş, yükseklik altı ise alan taban çarpı yükseklik bölü ikiden sadeleştirdim. üç kaldı. Yani on beş olduğunu bulursun. sekizinci soruya bakarsak eğer sekizinci soruda ilk önce şu F'yi uzatalım. Şöyle uzattık dümdüz. Şuraya kadar uzattık. Sonra buranın doksan derece olduğu için karenin bir kenarı on. Bütün kenarlar ne olacak? on. Öyleyse on ise buranın da kaç olduğunu on olduğunu görürsün. Peki buradaki A, D E, D E uzunluğu yani şu uzunluk neye eşitmiş? A E uzunluğuna eşitmiş arkadaşlar. Yani bu bir ikizkenar üçgenmiş. İkizkenar üçgende tabana indirdiğin dikme taban ne yapar? İki eş parçaya böler. beş. beş mi olur? Peki kardeşim beş, beşi bulduktan sonra gerisi kolay. E, şu uzunluk ne kadar? on iki birim olduğunu görüyorsun. Burada ne var? beş, on iki. on üç üçgeni var. E, burası da on üç. Bize üçgenin çevresini soruyor. on üç artı on üç artı on değil mi? on üç artı on üç artı bu kenardan ne kadar? on birim. yirmi altı, on daha. Cevap kaç çıkar? otuz altı çıkar. Yani Adana'dır arkadaşlar. dokuzuncu soruya bakıyoruz. Bu açı doksan derece olduğunu biliyoruz ve dikten dik indirmişsin. iki diklik bir öklit. Hamburgerin karesi patates kızartmasına eşitse h kare eşittir şu ayırdıkları parçaların çarpımı, yani dört kök iki çarpı kök iki. Şunu çarparsan iki, dört ile de çarparsan sekiz. H kare ise h kaç yapar? Tabii ki iki kök iki. Benim yüksekliğim kaç oldu? iki kök iki. Şimdi güzel bir soru arkadaşlar. Hatta bunu özellik olarak da gösterirler. Şu açıya A dersem doksan, şu açıya B dersem doksan ise bu açıda A, doksan ise eğer bu açıda B olacak. Şimdi buradaki D, C, G üçgeni ile yazalım. D, C, G üçgeni ile C, B, F üçgeni. C, B, F üçgenine baktığım zaman A, B doksan, A B doksan açılar eşit. Ve B'nin karşısındaki bu kenarla B'nin karşısındaki buradaki B C kenar da eşit. Çünkü şekil ne? Kare, bütün kenarlar eşit. Hem açılar hem kenarlar eşitse biz bu iki üçgene ne dedik? Eş üçgen deriz değil mi? Aynen öyle. Burada bir e, eşlik teoremi var arkadaşlar. Şimdi gelelim sorumuza. Eşse eğer doksanın karşısındaki bu kenarın uzunluğu kaç birim bu üçgende? Kaç birim? beş kök iki ise doksanın karşısında diğer üçgende de ne olmak zorunda? beş kök iki olmak zorunda. Zaten buraya iki kök iki bulmuştum. Öyleyse buradaki F'ye ne kalacak? üç kök iki kalacak. Zaten bize ne soruyor? F'yi soruyor. Cevap Ceyhan'dır. onuncu soruya bakalım. Bir A B C D karesini çizin demiş. Çizdik. Karenin iç bölgesinden bir tane E noktası alın demiş. Aldık bir E noktası iç bölgesinden. A B kenarına olan uzaklığı. Uzaklık her zaman burada ne alıyorduk? Tabii ki dik olmak zorundaydı. Dik uzaklık. B C kenarına olan uzaklığı şöyle yine bir dik uzaklık. C D kenarına olan uzaklığı yine şöyle bir dik uzaklık. Kaçmış sırasıyla kardeşim? üç, beş ve altıymış. Değil mi? Peki bize E noktasının D A'ya olan uzaklığını soruyor. Yani nereyi soruyor? Çizersek şu uzaklığı mı soruyor? Uzaklık her zaman dik uzaklıktı değil mi? Burayı soruyor. Tabii şekil bir kare, ben dikdörtgen şeklinde çizmişim ama idare edin artık. Orada bir teknik bir arıza olmuş. Şekil bir kare ise kare olduğunu hayal et bu şeklin. Bütün kenarları eşit mi olmak zorunda? E bunlar dikse dokuz birimse bu kenar kaç olacak? dokuz. Kare olduğu için burası dokuz olmak zorunda. E kare dokuz ise bu uzunluk karşılıklı kenarlar eşit olduğu için dokuz birim olacak. E beşi buradaysa x'e kaç birim kalacak? Tabii ki dört birim kalacak. Cevap Ceyhan çıkar. on bir soruya bakıyoruz arkadaşlar. Gel bu kenara A diyelim. Çift çizgiye. Bu çift çizgide A olsun. Buraya B dediğim zaman karenin bir kenarı ne oldu? A artı B. Bütün kenarlar ne olmak zorunda? A artı B olmak zorunda. Pardon, teknik bir arıza oldu. A artı B olmak zorunda. Peki buradaki D, E, C üçgeni ile yazalım. D, E, C üçgeni ile hangisi? B, F, C üçgeni. B, F, C üçgeni. İstersen şöyle bir tarayabiliriz bunu. Yani şu üçgenle Şu üçgene bakıyoruz. Şu üçgene bakıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Baktık. Bir kenarına kadar A, bir kenarına kadar A artı B. Arasındaki açı kaç derece? doksan derece. Aynı muhabbet bak. Bir kenarı A, bir kenarı A artı B. Arasındaki açı kaç derece? doksan derece. Kenar açı kenar bağıntısına göre, kak teoremine göre bu iki üçgen nasıl üçgen? Eş üçgen arkadaşlar. Öyleyse doksanın karşısındaki bu kenarla doksanın karşısındaki bu kenar da eşit. İşimize yaramıyor. Oraya girmiyorum. Ama şunu diyorum. Kardeşim sen buradaki A kenarının karşısındaki şu açıya alfa dersen burada da A kenarının karşısındaki bu açıya ne demen lazım? Tabii ki alfa demen lazım. Peki ben şuraya da beta dediğimi düşünürsek alfa artı beta kaç derece? doksan derece. Ee, alfa artı beta doksan derece ise burası doksan ise e, alfa ise şu parçaya ne kalacak? Tabii ki beta kalmak zorunda. E, alfa artı beta doksan derece ise şu açının da ne olduğunu söyleriz? doksan. Zaten bana sorulan açıya bak. E, C, F açısı. Yani bu doksanı soruyorlar. Cevap Denizli çıkar. Evet, geldik on ikinci soruda ne var? Bir taslakta diyor on altı birim uzunluğunda kareyi ikiye bölmüşsün. Sonra demiş ki taslaktaki ahşap kısmın alanı tüm alanın kaçta kaçıymış? Dörtte birini eşitmiş. Ve buradaki şu pencerelerde birer kareymiş. Bu karelerin bir kenarının e, uzunluğunu soruyor bize. Şimdi buradaki ahsa ak, söylemedim. Ahşap kısmındaki alan bir bölü dört ise buradaki karelerin alanı ne olacak? Tüm alanın üç bölü dördü olur tabi. E bir kenara on altı olan karenin alanı ne olacak? A kareden on altının karesi. Çarpı üç bölü dört. Mesela buradaki cam kısmın alanını mı verecek? E cam kısmın bir kenarına ne diyeyim? A diyelim. Alan ne olur? A kare olacak. Tabi burada bir, iki, üç, dört. dört de burada sekiz tane olduğu için çarpı sekiz mi diyelim? Şimdi on altının karesi e, iki yüz elli altı da gel bunu on altı çarpı on altı olarak düşün. Çarpı üç bölü dört eşittir A kare çarpı sekiz. Şimdi gel biraz sadeleştirme yapalım. sekize böldüm, sekize böldüm, iki kaldı. dörde böldüm, dörde böldüm, dört kaldı. dört kere iki sekiz. üç ile çarparsan yirmi dört. A kare eşitse A kök yirmi dörtten kaç yapacak? iki kök altı yapacak. Yani cevabımız Ceyhan çıkar arkadaşlar. Bu testin de sonuna geldik. Diğer testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.